cevap bu.
Ya ama Leyla'cığım baksana x'in 6'dan küçük olma şansı yok. Çünkü y ile çarpınca 3 basamaklı bir sayı çıkıyor.
Ha, evet. O zaman tersten gitmek de işe yarayabilir.
Yani o da bir yöntem tabii ama her zaman o da doğru çıkmayabilir.
Yani 3 bilinmeyenlerde olur ama 2 bilinmeyenlerde olmaz.
Evet, aynen öyle. Nazlıcığım sen iyi misin?
Annemi çok özledim.
Nazlıcığım biliyorum yani biz de çok özledik.
Ya biliyorum ama anneme bir kere sarılmak istiyorum.
Ya keşke Nazlıcığım ama yani biliyorsun ki bu mümkün değil.
Annemi bir kerecik görsem, onu öpsem, ona sarılsam.
Nazlıcığım ya bu dediğini biz de çok isterdik ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hem dünyadaki tek annesiz biz değiliz ki. Bak Kader ablanın da annesi yok.
Olsun, onu bir kerecik görmek istiyorum. Sadece bir kerecik.
Nazlıcığım.